Evet, yeni bir derste yine sizinle birlikteyiz. Tek ve çift sayılar. Tanım. iki ile tam bölünen sayılar çift sayı, tam bölünemeyen sayılar tek sayılardır. Rakamların içinde çift olanlar iki, dört, altı, sekiz. Tek olanlar bir, üç, beş, yedi, dokuz olmak üzere iki tek kümeye ayrılmıştır. Herhangi bir sayı n olarak gösterilirse iki n daima bir çift sayıyı gösterir. Daima bir çift sayıyı gösteren sayıdan bir çıkarılır veya eklenirse tek sayı elde edilir. Bu durumda çift sayılar iki n, iki n artı iki, iki n artı dört, iki n altı artı altı şeklinde gider. Tek sayılar iki n eksi bir, iki n artı bir, iki n artı üç, iki n artı beş şeklinde devam eder. Tek ve çift sayıların özellikleri. Çift, çift ile toplanıp çıkarılırsa daima çift sayı. Çift, tek ile toplanıp çıkarılırsa daima tek sayı. Tek, tek ile toplanıp çıkarıldığında daima çift sayı. Ç'nin n'inci kuvveti eşittir çift sayıdır. Tabii ki burada n eleman n artı olmalı. T, çift, tek sayı çift sayı ile çarpılınca çift sayı. Tek sayının n'inci kuvveti tek sayı n eleman n artı olmalı. Tek sayı ile tek sayı çarpılırsa tek sayı, çift sayı çift sayı ile çarpılırsa çift sayı. Ardışık sayıların çarpımı çift sayıdır. Şimdi bir örnek çözelim. dördün beşinci kuvveti eksi beşin altıncı kuvveti sayısı çift sayı mı tek sayı mıdır? Çözüm. dördün beşinci kuvveti yani çift sayının herhangi bir kuvveti çift sayıdır. Tek sayının herhangi bir kuvveti tek sayıdır. O halde çift sayı ile tek sayının çarpımı çift sayı olur. Sonuç çift sayıdır. Evet, örneğimizi yazalım. iki n üzeri iki n eksi üç artı n eksi beş üzeri n eksi n parantezinde n eksi bir. Bu sayı tek sayı mıdır, çift sayı mıdır? Çözüm.
iki n çift sayı olup herhangi bir kuvveti de çift sayı olur. Yine iki n eksi beş tek sayı olup herhangi bir kuvvette tek sayı olur. N parantezinde n eksi bir sayısı ardışık sayı olduğundan çifttir. O halde çift artı tek eksi çift oluyor. Buradan çift ile teki bir arada yaparsak tek sayı olur. Eksi çift sayı. Şimdi tek eksi çift kaldı. O da tek sayı olduğu için sonuç tek sayıdır. Yeni bir örnek çözüyoruz. A, B, C pozitif tam sayılar A eksi B eşit beş ve B eksi C eşit dört ise aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Seçenekler: A, A tek sayı ise B çift sayıdır. B, C çift sayı ise A tek sayıdır. C, B çift sayı ise C çift sayıdır. D, A tek sayı ise C tek sayıdır. E, A tek sayı ise C çift sayıdır. Çözüm. Verilenler A eksi B eşit beş, B eksi C eşit dört. O halde A ile C arasında bir ilişki kurmamız gerekiyor. A eksi B eşit beş ile B eksi C eşit dördü taraf tarafa toplarsak A eksi C eşit dokuz olur. Şimdi seçeneklere bakalım. A şıkkında A eksi B eşit beş. Çift tek sayı eksi çift sayı eşit e, tek sayı. Bu seçenek doğru. B seçeneğine geçiyoruz. A eksi C eşit dokuz. Tek sayı eksi çift sayı eşittir tek sayı doğru. C seçeneğinde B eksi C eşit dört. Çift sayı eksi çift sayı eşittir çift sayı doğrudur. D seçeneğine geçiyoruz. A eksi C eşit dokuz. T eksi T eşit çift sayı olması gerekir. Ancak dokuz tek sayıdır. D şıkkı yanlış. E'yi de bakalım. A eksi C eşit dokuz. Tek sayı eksi çift sayı eşittir tek sayı doğrudur. Bir örnek. İki rakamlı pozitif dört tek sayının toplamı yüz yetmiş altıdır. Bunlardan en büyük olan ikisinin toplamı en az kaçtır?
Çözüm. Büyük sayıların toplamının en az olması için sayılar birbirine en yakın seçilmelidir. O halde iki n artı bir artı iki n artı üç artı iki n artı beş artı iki n artı yedi eşit yüz yetmiş altı. İşlem yapılırsa n eşittir yirmi bulunur. Sayılar kırk bir, kırk üç, kırk beş, kırk yedi olur. En büyük ikisinin toplamı kırk beş artı kırk yedi eşittir doksan iki bulunur. Yanıt D. Örnek. üç basamaklı birbirinden farklı dört doğal sayının toplamı altı yüz kırk sekizdir. Bu sayılardan en büyüğü en çok kaç olabilir? A şıkkı iki yüz altmış, B iki yüz yetmiş, C üç yüz kırk beş, D üç yüz altmış, E dört yüz. Çözüm. Bu sayılardan birinin en büyük olması için diğer üçünün en küçük olması gerekir. O halde yüz artı yüz bir artı yüz iki en küçük ardışık üç basamaklı üç sayıdır. Eşittir üç yüz üç olur. altı yüz kırk sekizden çıkarırsak üç yüz üçü eşittir üç yüz kırk beş bulunur. Yanıt C'dir. Şimdi aritmetik diziden söz edeceğiz. N tane terimin aralarında bir tek ortak fark vardır ve bu fark eklenerek oluşan diziye aritmetik dizi denir. Şimdi n tane terim sayısı diyelim. Aralarındaki fark, sabit fark R olsun. Bu durumda n eşittir A N yani en son terim eksi A bir ilk terim bölü aralarındaki fark R ve hepsine birlikte artı bir olan bir formülle çözüyoruz. Bu sayıların toplamını S N ile tanımlarsak S N eşittir n bölü iki parantez içinde A N artı A bir'dir. Evet, bir örnek yapalım. on beş küçük eşit x, o da küçük eşit altmış iki koşulunu gerçekleyen kaç x doğal sayısı vardır? A kırk altı, B kırk yedi, C kırk sekiz, D kırk dokuz, E elli. Çözümünü yapalım. Şimdi burada, e, A bir yani ilk, e, sayı on beş. A N son sayı yani terim altmış iki.
Şimdi bu durumda n eşittir A n yerine altmış iki, A bir yerine on beş getiririz. Arası ardışık olduğu için R eşittir bir olacaktır. Yani fark, sabit fark bir olacaktır. E, paydaya da bir getirdik. Toplamına artı bir daha ekledik. E, sonuç olarak n eşittir kırk sekiz bulunur. Yanıt C'dir. Evet, bir örnek daha yapıyoruz. yirmi dört ile doksan üç arasında kaç çift sayı vardır? Seçenekler: A yirmi dört, B otuz, C otuz dört, D otuz beş, E otuz altı. Çözümü yapıyoruz. A bir yerine yirmi dört getiriyoruz. A n yerine doksan ikiyi getiriyoruz. Çünkü çift sayı oluyor. Ve yerlerine koyuyoruz. doksan iki eksi yirmi dört e, ardışık çift sayılar olduğu için e, sabit fark ikidir. Bölü iki artı bir, buradan n eşittir otuz beş bulunur. Doğal sayıların çarpımı yani faktöriyel kavramı. Tanım. Doğal sayıların birden başlayarak sıralı çarpımına faktöriyel denir. Ünlem işaretiyle gösterilir. Şimdi burada sıfır faktöriyel birdir. bir faktöriyel birdir. iki faktöriyel bir çarpı iki ikidir. üç faktöriyel bir çarpı iki çarpı üç altıdır. dört faktöriyel bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört yirmi dört eder. beş faktöriyel bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört çarpı beş yüz yirmi. altı faktöriyel bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört çarpı beş çarpı altı yedi yüz yirmi. Bu şekilde devam eder. Ancak beşinci faktöriyelde birler basamağı sıfır olur ve ondan sonra sıfırlar devamlı artmaktadır. Şimdi bir örnek yapalım. elli iki faktöriyel hesaplanırsa birler basamağından sola doğru kaç tane sıfır rakamı bulunur? A on, B on iki, C on dört, D on altı, E on sekiz. Bu tür soruların yapılması için bir kural vardır. Kuralımız, verilen sayı çarpanlarına ayrılır, İçinde iki çarpı beş eşit on aranır. Sayının içinde kaç tane iki çarpı beş çarpanı olduğu bulunur. Bu on sayıları onluk sistemde sıfır olan basamak demektir. Ancak iki çarpanı beş çarpanından daha fazla olacağı için önce beş çarpanı araştırılır. Bu araştırma için verilen sayıyı sürekli beş ile böleriz.
Bölümleri toplayarak kaç beş çarpanı olduğunu buluruz. Eşlenecek kadar iki sayısı olabileceğini düşünerek o sayıda on elde ederiz. Böylece basamak sayısı bulunmuş olur. Şimdi bu kuralımıza göre çözüm yapalım. elli ikiyi sürekli beşe bölelim. on ve iki bölümleri bulundu. on artı iki, on iki tane birler basamağından sola doğru sıfır bulunmaktadır. Yanıt B. Evet, yeni bir örnek çözelim. bir faktöriyel artı iki faktöriyel artı üç faktöriyel artı nokta nokta artı yetmiş beş faktöriyel toplamı yapıldığında birler basamağı kaç olur? A sıfır, B bir, C iki, D üç, E beş. Şimdi çözüm yapalım. Daha önceki tabloda bir faktöriyel birdi, iki faktöriyel iki, üç faktöriyel altı, dört faktöriyel yirmi dört, beş faktöriyel yüz yirmi idi. Şimdi bunları alt alta topladığımızı düşünelim. Birler basamaklarına gelecek sayılar bir, iki, altı, dört ve sıfır. O halde yüz yirmiden sonra hep sıfır geleceği açık olduğundan bir, iki, altı ve dördü toplamamız gerekiyor. Bunları topladığımız zaman altı, dört, on, on iki, on üç. on üçün on elde olunca onu onlar basamağına attığımız zaman geri kalan sayı ne olur? üç olur. Bu demektir ki bir faktöriyel artı iki faktöriyel artı üç faktöriyel artı nokta nokta artı yetmiş beş faktöriyel toplandığı zaman birler basamağı üç olacaktır. Örnek elli sekiz faktöriyel artı elli yedi faktöriyel toplamını veren sayının en büyük asal çarpanı hangisidir? Seçenekler A altmış bir, B elli dokuz, C elli yedi, D kırk yedi, E on dokuz. Şimdi çözüm yapalım. elli sekiz faktöriyeli açalım. Nasıl açılır? bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört nokta nokta elli yedi çarpı elli sekiz şeklinde. elli yedi faktöriyeli açalım. bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört nokta nokta elli yedi. elli yediye kadar olan çarpımı elli yedi faktöriyel olarak paranteze alırsak elli yedi faktöriyel parantez elli sekiz artı bir olur.
Buradan elli yedi faktöriyel elli yedi faktöriyele kadar e, çarpımı elli yedi faktöriyel olarak gösteririz. Çarpı elli dokuz şeklinde görürüz. görürüz. elli dokuz asal çarpan olup elli yediye kadar olacak çarpanların hepsinden daha büyük olacağı kesindir. Dolayısıyla en büyük çarpan elli dokuz olarak bulunur. Yanıt B'dir. Evet, yeni bir örnek. A eşittir yetmiş iki faktöriyel bölü beş üzeri n. A, n eleman n artı. Eşitliğinde n'in en büyük değeri kaç olabilir? A on dört, B on beş, C on altı, D on yedi, E on sekiz. Yine çözümü yaparken yetmiş iki sayısını beşe bölüyoruz ve beş çarpanlarını buluyoruz. Bölümler on dört artı dört eşit on sekiz olur. Bu durumda n'in alabileceği en büyük değer on sekiz olarak bulunur. Yanıt E'dir. Evet, bir örnek daha. on iki faktöriyel sayısı aşağıdakilerden hangisiyle tam bölünemez? A yirmi, B yirmi iki, C yirmi beş, D yirmi altı, E otuz. Çözümünü seçeneklerden inceleyerek yaparsak A yirmi eşit iki çarpı iki çarpı beş. on iki faktöriyel içinde iki tane iki ve bir beş çarpanı vardır. yirmi ile tam bölünür. B seçeneği yirmi iki eşittir iki çarpı on bir. on iki faktöriyelin içinde iki ve on bir çarpanlarını görüyoruz. yirmi iki ile de tam bölünür. C şıkkı yirmi beş eşittir beş çarpı beş. on iki faktöriyel çarpımı içinde iki tane beş çarpanı vardır. yirmi beş ile de tam bölünür. D yirmi altı eşit iki çarpı on üç. on iki faktöriyel çarpımı içinde iki çarpanı içerdiği halde on üç çarpanı içermiyor. yirmi altı ile tam bölünemez. E'yi de bakalım. otuz eşittir üç çarpı iki çarpı beş. on iki faktöriyelin içinde iki, üç, beş çarpanları vardır. otuz ile tam bölünür. O halde yanıtımız D'dir. Teşekkürler. Yeni bir derste buluşmak üzere. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Abone olup dersleri sırasıyla takip edebilirsiniz.